Merhabalar, Baba Kız Psikosohbet'e hoş geldiniz. Bugüne kadar edindiğimiz bilgi birikimimizi, tecrübemizi ve deneyimimizi bu podcast'te sizlerle paylaşıyoruz. Diğer bölümlerimizi kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgili dinleyenler, merhabalar. Bugünkü bölümümüzde mutluluk paradoksunu konuşuyor olacağız. Aslında konu özetle daha fazla mutlu olmak için, yani daha fazla mutlu olmak amacıyla mutluluk peşinde koşarken işin en sonunda mutsuz olmayı tartışıyor olacağız. Ama konuya girmeden önce her zamanki gibi sözü bir de babama bırakıyorum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Evet, bugün e, mutluluk paradoksu dedik. Paradoksu da açmak lazım. Paradoks böyle <laughs> çok beklenen bir şeyin çok ters sonuçlar vermesi gibi bir şeydir aslında. E, çok genel tabiriyle. Ama bu paradoksu çok sık yaşıyoruz mutluluk anlamında. Tamam, kızımla beraber bugün bu konuyu işleyeceğiz. Evet.
Hayatta bazı seçimleri yaparken hep şunları yapıyoruz. Bizi mutlu edecek tercihleri yapmaya çalışıyoruz. Mesela işte bizi daha mutlu edecek bir araba almak, bizi daha mutlu edecek bir işte e, etkinliğe gitmek, bize daha e, iyi hissettireceğini düşündüğümüz bir şey yapmak. Sürekli aslında kendimizi mutlu olmak için bir şeylere sevk ediyoruz. Ya da en azından bunu böyle ifade ediyoruz. Diyoruz ki daha fazla mutlu olmak için kendine bir yol yöntem bulmalısın. Ama gerçekten mutlu olmak ya da mutluluğu bulmak böyle bir şey mi? Ben bundan hiç emin değilim. Çünkü ben en temelde şöyle bir yerde hata yapıldığını düşünüyorum. Mutsuzluğun tersi mutluluk değil. Ya da mutluluğun tersi de mutsuzluk değil. Mutluluk ve mutsuzluk birbirinden farklı iki duygu gibi geliyor bana. Yani çünkü şöyle düşünüyorum. Bir şeye mutlu olduğum zaman bu benim için çok uzun süren bir şey olmuyor. Bir şeye mutlu oluyorum. Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Bu benim için bir an, önemli ve özel özel bir an. Ama sonrasında aslında hep nötrde, stabilde kaldığım bir yerde oluyorum. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sürekli mutlu olmak diye bir şey mümkün müdür? Ya da genel olarak mutluluk hakkında ne düşünüyorsun?
Ya kavramı mutluluk üzerinden aldık ama yani insan hayatı dediğimiz süreçle ilgili hiçbir şeyin yani sonsuza dek sürmesi diye bir şey söz konusu değil. Mutluluk da bunlardan bir tanesi. E, dönem dönem mutlu olursunuz. Bir olay olur, mutlu olursunuz. Bir şey olur. Yani mutluluk yaşarsınız. Yani buna böyle bakmak lazım. İnsanlar ama e, belki bizim yine kültürümüze ait bir şey. Böyle bir mutlu olayım, o böyle ömür boyu sürsün. Yani böyle bir şey olsaydı çok iyiydi ama yani mümkün değil. Bizim hayatımız zaten iniş çıkışlı. O mutluluk dediğimiz şey de aslında birazcık insanın yine uyaran yapısıyla da ilgili bağları var bunların. Yani biz e, nasıl diyeyim, bir şeyin yoksunluğunu çektiğimizde o yoksunluğunu çektiğimiz şeye kavuştuğumuzda çok mutlu oluruz.
Paradoksu da burada duruyor zaten. Sanki kazanmanın zevkini yaşamak için önce bir kaybetmemiz lazım gibi düşünebilirsin. Ya bir yoksunluğunu çekeceksin. Ona sahip olduğunu çok kıymetli olur. O değerli olur. O mutluluk verir. Böyle bir gelgiti var ve bunun sürekliliği yok. İnsan için yok. İnsan için uyaran dediğimiz şey her şey, ışık, ses, ne diyorsanız deyin, mutluluk, his, bir süresi var ve bu süresi sonrasında eşiğin altına düşer ve o size o uyaran etkisini vermemeye başlar. Bir tane araba alırsın söylediğin gibi. İlk üç gün, dört gün, beş gün neyse işte bir ay. Çok iyi. Sonra araba araba işte yani. Sıradan bir şeye dönüşüyor. Ne oldu? Mutluluk kayboldu mu? Yani bakarsak kayboldu gibi. Değil aslında. Uyaran düştü. Uyaranın sizdeki eşik değeri aşağı düştüğü için oluyor. Şimdi kendimiz de bunu kabul etmemiz lazım. Özellikle. Yani bu böyle olacak. Ve biz aslında hayatı belki de dinamize eden şeylerden bir tanesi de bu. Ya bir şeyin sürekli böyle şeyle gitmek. Ben burada başka bir şey de söylemek istiyorum konu gelmişken. Ee, yine bizim toplumumuz, bizim insanımızla ilgili bir yere vurgu yapmak istiyorum. Hep mutluluk bizim ilerimizde. Yapacağız, edeceğiz, olacak, biz de mutlu olacağız diye bir öğreti var sanki ve insanlar bu yani düşünce mi diyeyim bir yapıyla yaşıyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Mutluluk asla sizin ilerinizde falan değil. İleride ne olacağını kimse bilmiyor. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz ki. Yarınımız var mı bilmiyoruz. Öyle bir hayatın içindeyiz. O zaman mutluluk aslında şimdi de olması gereken ve şimdi de bakmamız gereken bir şey. Yani esas bu noktayı düşünce olarak, yaşam şekli olarak eğer oturtabilirsek daha keyifli bir hayatın kapılarını açarız. Benim çok özet düşüncem bu. Zamansal olarak mutluluk ileride değil, şimdi ve burada. Ne yapıyorsan, neyle ilgileniyorsan ondan keyif almak, ondan mutlu olmak çok elzem bir şey. Öbür türlü beklersiniz. Araba alınca, evlenince, çocuk sahibi olunca, ev sahibi olunca ben mutlu olacağım. Vallahi böyle bir dünya yok. Böyle bir şey de yok. Yani bu bir öğretiyse de, bir algıysa da toplumumuzdan, kültürümüzden gelen, hakikaten onu bir tarafa bırakıp bambaşka bir pencereden bakmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Sen şimdi hani şey dedin ya, mutluluk hemen burada şu anda. <clears throat> Bir taraftan aklıma şu geldi. İşte arabam olunca mutlu olacağım, evim olunca mutlu olacağım, işte çok sevdiğim bir partnerim olunca mutlu olacağım falan. Her neyse adı. Ve bir taraftan aslında inancımız, bize e, diretilen şey şuna dönüşüyor. Bunlar olmadığı için mutsuzum.
Bu dünyanın bulunabilecek en kötü yerlerinden bir tanesi öncelikle. Bir kere niye arabam yok diye mutsuz olayım? Niye istediğim gibi bir partnerim yok diye mutsuz olayım? Bunlar mutsuz olmak için bir sebep değil. Ha, bunlar olsa kesinlikle daha iyi olabilir bazı şeyler. Kesinlikle kendimizi daha iyi hissedebiliriz ama dediğin gibi bu o anın içerisinde bir his. Yani hiç kimse bir ilişkisi varken şöyle yaşamıyor. Allah'ım şükürler olsun çok mutluyum. Sürekli çok mutluyum. Her an çok mutluyum. Yani böyle bir şeyi yaşamak bir kere ya serotonin reseptörlerinizin tamamının imha olması <laughs> demek yani. Sürekli çok mutluyum ve çok iyi hissediyorum. Ya da bunu şöyle düşünebiliriz aslında. Hep böyle mutluluk işte serotonin, e, mutluluk hormonu ve çikolatayla e, özdeşleştirilmiş bir şeydir ya. İşte ay kendimi çok kötü hissediyorum, e, çok mutsuzum, işte regle olacağım, bir şey olacak, kendimi çok iyi hissetmiyorum, bir çikolata yiyeyim. E yedin. O çikolatayı yerken çok iyi hissettin. Belki kendin tatlı geldi. O tadı güzel falan. İşte uzun zamandır istediğin çikolatayı yiyorsun falan. E yedin bitti. Yani o kadardı o mutluluk. O çikolatayı yerkenki kadardı. Ama buna ulaşabilmek için o geçirdiğin aradaki süreç seni o kadar mutsuz edebilen bir hale geliyor ki bazen. Örnek veriyorum, mesela diyet yapıyorsun ve artık hani yediğine içtiğine dikkat ediyorsun ve çikolata senin artık gündeminde olan bir şey değil. Arada sırada yediğin bir şeye dönüşüyor. Onu yemeyi beklerken geçirdiğin o süreç içerisinde sürekli mutsuz olduğunu fark ediyorum ben artık insanların. O yüzden mutluluk paradoksu dediğim şey, ya biz mutlu olmaya çalışırken mutsuz mu oluyoruz acaba dediğim şey aslında tam olarak böyle bir yerden geliyor. Yani bir arabam olsun istiyorum ve araba arabayı alamadığım için her gün kendimi mutsuz ediyorum. İşte iyi kazanmıyorum, iyi kazanmadığım için şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, o da olmuyor, bu da olmuyor ve işin en sonunda mutsuz oluyorum. Hep kendimi mutsuz ve aşağıda ve çökkün hissediyorum. Ama ben gerçekten e, bir şeylerin bundan çok daha basit olduğuna inanıyorum. Yani tabii ki hayatta bir takım isteklerimiz ve beklentilerimiz olacak ama bence insan ilk önce kendisine şunu sormalı. Bu istek ve beklenti bana mı ait bir şey? Yoksa toplumun ya da benim gözlemlediğim ya da maruz kaldığım şeylerin bir etkisinden doğan bir istek mi bu? Dolayısıyla ben kendimle ilgili bir şey yapmak istediğimde bunun sonucu beni mutlu edebilir, çok güzel. Ama buna sahip olmadığım süreç boyunca mutsuz olmak bana daha çok maruz kalmakla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Ya işte mesela araba reklamları. Görüyorsun güzel bir aile işte arabaya biniyor, güzel takılıyorlar ya da güzel bir spor araba reklamı, işte yakışıklı bir beyefendi arabasını kullanıyor, Cix, Janti falan. Ve sen öyle olmadığın için, olamadığın için kendini mutsuz hissetmeye başlıyorsun.
Ama kimse şunu düşünmüyor. Ona sahip olan kişi ne kadar mutlu ya da bu mutluluk ne kadar sürdürülebilir bir şey. Sen bu maruz kalmakla ya da sürekli mutlu olmaya çalışırken ki kendimize yaşattığımız mutsuzluk döngüsü hakkında ne düşünüyorsun?
Ya çok güzel bir yere temas ettin ama bu konu aslında onun içerisinde çok da derinleşecek bir yerde. Yani e, tabii ki yaşadığımız dünyada o kadar çok uyaran var ki hani size haz verecek ya da mutlu edecek şeyler. E, bunların maddi boyutta olanları sizin gelirinizle ilgili bir yere diretiyor insanları. Araba alacak, yok parası, alamıyor. Mutsuz mu olmalı insan? Şimdi benim orada soru işaretlerim başlıyor. Evet, bu can sıkıcı olabilir. Çünkü biraz da şöyle bir şeyimiz var. Ee, insan olarak biz ötekine bakarak kendimize aslında konum buluyoruz. Bana hatalı geliyor bu. Ya onun osu var, busu var, bende yok. Şimdi böyle yaptıkça siz kendi hayatınızla ilgili var olan mutluluklarınızı yaşama şansınız yok. Görme şansınız da yok. Yani burası çok büyük bir değişim ve dönüşüm noktası insan için. Yani burası çalışılması gereken bir şey. Şimdi bizi dinleyen insanlar diyorlar ki yani polyanacılık oynuyorsunuz ya da bir şeyden bahsediyorsunuz. Hayır değil. Yıllar önce işte bir arkadaşım bana söylediği söz yani ya hayatta büyük mutluluk yok, küçük mutluluklar var. Önemli olan bunu çoğaltmaktır. Bana o kadar ideal, o kadar hoş bir kelimeydi ki bu cümleydi. Benim neredeyse hayat rehberim oldu. Evet, küçük mutluluklar var ve onları çoğaltmak önemli. Küçük mutluluk bir saksıdaki çiçektir yerine göre. Çünkü o çiçeği sen ektiysen ve sen suluyorsan senin mutluluk kaynağın odur zaten. Ama ben bunu bağladım bir arabaya. Mercedes'e bağladım, Audi'ye bağladım, Opel'e bağladım. Yandım. Param da yoksa. Ben hiçbir zaman mutlu olamayacakmışım gibi bir durum olur. Tatile gidemediğim için mutlu olamayacakmışım. Okey, bunlar hakikaten insanlara olmalı zaten. İnsanlar bunlara sahip olmalı. Ben buna itiraz etmiyorum. Ama mutluluğunu buraya bağlamamalısın. Mutluluğun senin kendinle ilgili bir şey. Yani o yaşantının içerisinde bir sürü şey senin için mutluluk yaratır. Ama biz tabii ki hep satın alınan ve kendi dışımızdaki şeylere bağlı olarak yaptığımız bu mutluluk tarifleri ya da beklentileri işi bozuyor. Biraz belki de e, bugün dinleyiciler kendilerine bunu düşünmeliler. Ne kadar dışa bağlı mutlulukları, ne kadar kendi iç dünyalarına bağlı. Konu bu. Bu bir kandırmaca falan değil, hakikaten değil. Evet, hepimizin arabası olsun istiyorum. Benim de arabam var. bin dokuz yüz yetmiş beş model bir arabaya biniyorum ben. Benim için çok büyük bir haz noktası, çok büyük bir mutluluk. İnsanlar diyorlar ya hocam param yok, bir tane yeni araba alsana. Yok kardeşim, ben bu arabaya bineceğim.
Benim mutluluğum bu. Benim tercihim bu. İşte orası sensin. Bunu yap. Bunu yapabildiğin yer senin özgün haline seni getirecek. Oradaki mutluluğun kaynağı sen olduğun için öyle başka şeyleri gördükçe ve ulaşamadıkça yıkılmazsın. Çok da dertlenmezsin. Keyifli keyifli hayatını sürdürürsün. Çünkü ben bunu böyle istiyorum dediğin yer senin mutlu olabileceğin yerdir. Ama onu bilebilmek de bir yolculuktur. Bu istediğim şey benim istediğim şey dediğin yer. Biraz çalışılması gereken bir şey psikolojik açıdan.
Sen şimdi bunu, e, bu araba örneğini verdiğinde ben de birkaç tane örnekle bunu açmak istiyorum. Mesela e, beni mutlu eden şeylerden bir tanesi bir süredir hayata, hayata yani gerçekleştirmeye çalıştığım bir takım planlarımdı. Bunlar, bunların başında bu podcast geliyor. Her zaman konuştuğum, üstüne düşündüğüm, ya herkes yapıyor, ben, biz de yapmalıyız, ben de bir şey yapmalıyım dediğim bir yerde sürekli bunu yapamamakla ilgili bir iç sıkıntısı çekip aslında bir şekilde aman artık kervan yolda düzülür diyerek çıktığımız bu yolda aslında her bölümü yüklerken kendimi biraz daha mutlu hissediyorum. Diyorum ki yaptık. Yeni bölümü de yüklüyorum. Yeni bir video atıyorum. Yeni bir post koyuyorum ve aslında hedeflediğim şeye ulaştığım bir yoldayım. Bence o yüzden hani dedik ya, mutluluk dediğimiz şey dışarıdan gelen bir şey mi yoksa benim içimle ilgili bir şey mi? İçimizle ilgili bir şey olduğu zaman, bir hedef, bir süreç olduğu zaman bu sürecin her parçasında mutlu olabilecek başka bir şey keşfediyoruz aslında. Mesela işte örnek veriyorum, bir süredir spor yapmak, hareket etmek istiyorum ve sürekli bunun için kendime şey diyorum, bir spor salonuna yazılmalıyım. İşte ama bir spor salonuna yazılmak için şu kadar paraya ve şu kadar vakte ihtiyacım var ve bu olmadığı için hiç spor yapmıyorum. Ve bu beni gerçekten mutsuz ediyor işin en sonunda. Çünkü bedenimi iyi hissetmiyorum. Sırtım ağrıyor, bir şey oluyor. Eski gücüm, kuvvetim, kondisyonum yerinde olmuyor. Ama şimdi mesela şunu fark ediyorum. Şu anki zaman ve ekonomik bütçemin içerisinde bir app satın aldım ve onunla birlikte tabii ki spor salonundan aldığım kadar verim olmasa bile onunla birlikte spor yapıyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Her gün kendimi işte evimin oradaki parka gitmek için, parkı ilk kez yürüyüş için kullanıyorum bu arada. Normalde hep çimlerde böyle şey yatmak suretiyle <laughs> kullandığım yeri şimdi yürüyüş için kullanıyorum. Amacını değiştiriyorum bir şeylerin ve aslında her eve döndüğümde ya da her bu kendime belirlediğim task'ı tamamladığımda kendimi çok daha mutlu hissediyorum. Diyorum ki yaptın. Bugün de kendine hedef koyduğun şeyi yaptın. Ama bazen şunu da duyuyorum arkadaşlarımdan ya da çevremden, danışanlardan. İşte bir mağazaya gidiyorlar. Aslında mağazaya gitme amaçları kendilerini kötü hissettikleri için alışveriş yaparak mutlu olma ihtiyacından kaynaklanan bir yerden bir alışverişe gidiliyor. Hiçbir şeye ihtiyaç yok. Sadece bakılacak ve beğenilen şeyler alınacak ve kendimizi daha iyi hissedeceğiz, daha mutlu olacağız sözün gelimi.
Ve şunu söylüyorlar. Alacak hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey yok. Ama aslında çok fazla şey var. Koca bir dolabın var. O dolabının içerisinde yıllardır giydiğin, severek kullandığın kıyafetlerin var. Kim bilir belki daha önce birbiriyle birlikte giymediğin ama birlikte giydiğinde sana kendini çok iyi hissettirecek bir sürü farklı kombinasyon vardır orada. Denemek lazım, görmek lazım. Aslında bir taraftan işte tekrar aynı cümleye geleceğim ama mutluluk paradoksu dediğimiz yer böyle bir şey. Bize dış dünyanın direttiği, kendi içimizde barındıramadığımız bir takım gerçeklikleri içselleştirmeye çalıştıkça, buna ulaşamadıkça ya da bu, bu içsellik içimize sinmedikçe daha çok mutsuz olduğumuzu fark ediyoruz mutlu olmaktansa. Ya bir şey bulamadığı zaman bir kişi mağazada öfleyerek çıkıyor. Üf, hiçbir şey yoktu bugün burada. Yani ama amacın neydi ki? Yani hedefin gerçekten oraya gidip bir kıyafet alıp onunla mutlu olmak mıydı? Böyle mi mutlu olur insan? Ya olabilir bu arada. <laughs> Yani bunu eleştirdiğim için değil de. Ya bu bana çok e, sürdürülebilirliği çok zorlayıcı ve e, çok daha dışarıdan, çok dışsal bir yerden, çok materyal, çok kapitalist ve çok yüzeysel gelen e, bir şey. O yüzden de insanın e, mutlu olabileceği anları yaratabilmek için önce kendi içine dönmesi ve bir takım kendiyle birlikte hedeflediği bir yolda yürümesi gerektiğine inanıyorum. Bir gün bir felsefe e, sınavımda hocam şöyle bir soru yazmıştı. O cümleyi çok seviyorum ben. Hayat bir yoldur, yolda duraklar vardır görebilene. İşte o hayatın duraklarında durduğumuz zaman ben şu an varmak istediğim yere gidiyorum ya da varmak istediğim yerdeyim dediğin an bence mutlu olduğun andır. Ha bu süreç içerisinde bir Pakistan otobüsü gibi bir yerde de seyahat ediyor olabilirsin ve bu gerçekten zorlayıcı bir deneyim olabilir ama önemli olan sonucun nasıl oluştuğu değil. Bir şekilde sonuca varmak. Hiçbir şey kolay olacak ya da her şey çok güzel olacak diye bir kavram zaten söz konusu değil. Birazcık daha böyle kendimce açtığımı düşünüyorum. Senin eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var, iki şey var. Ee, bir tanesi senin verdiğin örneği belki de teyit edecek. Çok da belki bilinen Cem Yılmaz'ın filan yaptığı esprilerin içerisinde de var olan bir şey ki ben burada bizzat yaşadım. Ben Marmaris'teyim. Adam sahilde oturuyor. Karşıdaki denizde duran yata bakıp ah onun içinde olmak vardı diyor. Lan oğlum, gezegenin gelmek isteyip de denize girmek isteyip de hani gelemediği bir yerdesin. Ya yapma Allah aşkına ya. Ya o teknede de olma yani. Mutluluğunu niye bozuyorsun? Girsene denizine. Çok güzel oturuyorsun sahilde gibi. Anladın mı? Yani orada hala bir şey arıyoruz yani. O teknede olsa e, tamam o teknede ol. Ondan sonra daha büyük teknede ol, gemide ol filan. Yani bunun sonu yok. Dışarıya yatırdığınız zaman mutluluğunuzu bunun hani sonu ucu bucağı yok. Bu sizi zorlar. Siz o zaman elinizde olanın tadını Alamazsınız. Onu hissedemezsiniz. Bir tanesi bu. Bir tanesi de yani belki e, konuşacağımız konulardan biri olmalı bu. İşte hedeflerdi, şeylerdi. Hani e, amaçlardı. İnsanların var bunlar. Yani sağlıklı şeyler. E, vardık varmadık, elde ettik, edemedik, hedefe ulaştık, ulaşmadığı çok tartışıyorlar. Ben de orada başlı bir yerden bakıyorum. Bir amacınız varsa bu çok kıymetli bir şey. Çok önemli olan şey bu amaç için, bu amaç için mücadele ettiğiniz, kendinizi orada adadığınız bir süreçtir. Bu hayat anlamlı ve değerli bir hayattır. İşte bu hayatın kendisi zaten insana mutluluk verir ya da keyif verir. Kıssadan ise karınca hacca gidiyormuş. Demişler ki sen bu yürüyüşle varamazsın. Olsun demiş, yolunda öleyim. Bunu diyebiliyorsanız bu hayat gerçekten size ideal, amaç ya da neyse uğrunda öleceğiniz ne varsa bilemem. Mutlu olmanız için birçok kaynağı sunuyor. Birazcık bir taraftan ya da başka bir taraftan bakmaktan bahsettik belki de bugün. Ama iyi, detaylı bakmak gerekirse kendimize bakacağız önce. Yani mutluluk dışımızda değil, gerçekten dışımızda değil. Sahip olduğunuz çok şey sizi mutlu etmiyor bu hayatta. Aldığınız anda mutluluğu geçiyor. Lütfen buna bir bakın. Deyin ki arkadaş ben ne istiyorum ya? Sonra diyorlar ki maymun iştahlı mıyım? Tatminsiz miyim filan. Ne aradığını bilmiyorsun ki. Eşyada zannediyorsun o aradığın şeyi. O başka bir şey. Gibi bir yer. İlla bu felsefik, çok spiritüel, çok böyle düşünsel derinlikleri içeren bir şey olması gerekmiyor. Ondan bahsetmiyorum. Kendini keşfetmek dediğim şeyin kıymetini burada hani altını çizelim. Burası önemli yani. Sonuçta bir hayatınız var ve bunu bu dünyada harcıyorsunuz zaman olarak. E bu hayata bir dönüp bakalım değil mi? Ben neye harcıyorum diye. En son ben bunu söylemiş olayım.
Ben de şunu söyleyeyim. Ee, senin Marmaris'te yaşıyor olman her ne kadar benden, yani birbirimizden uzak olsak da kötü bir şey gibi dursa da yazın enfes bir şey. Çünkü ben seni görmeye geldiğimde aynı zamanda denize de girebiliyorum. <laughs> Dolayısıyla e, sizi mutsuz ettiğini düşündüğünüz bazı şeyler aslında mutluluk kaynağınız olabilir ya da size başka kapılar açabilir. Kapatmadan önce şöyle bir sözle tamamlamak istiyorum. Bu sözü çok sevdim çünkü. Mutluluk hedef değil, yan yoldaki bir manzara. Dolayısıyla e, önemli olan yola çıkmak, yolda etrafa bakıp birazcık da keyfini çıkartmak. Dolayısıyla aman yol on saat sürecekmiş, ne kadar uzun bir yol diye kendimizi mutsuz etmektense biraz etrafa bakalım.
Biraz etrafta gördüğümüz şeylerin bizim için neler hissettirdiğine bakalım ve bunlarla mutlu olalım aslında. Biraz sahip olduklarımızla. Yani belki şu da çok güzel olabilirdi tabii ki. Buradan atıyorum İstanbul'dan Marmaris'e giden bir yolda gördüğünüz manzaralarla atıyorum bir Fransa sahilinde göreceğiniz manzara birbirinden çok farklı olabilir ve siz Fransa sahillerinde olmayı tercih ediyor olabilirsiniz. Ama özünde manzara manzaradır, yol da yoldur. Çok da şey yapmamak lazım diyorum ve bugün buraya virgülü koyuyorum. Virgülü koymadan önce senin eklemek istediğin bir şey olduğunu görüyorum. Lütfen ekle.
Yani hakikaten belki son söz olarak şunu söyleyebilirim. Mutluluk dediğimiz şey bugün uğraşıp da didinip de gelecekte elde edeceğimiz bir şey değil. Aslında bugün uğraşıp didinip yanımıza gelen bir şeydir. O durak dediğin şey hani dön sağına soluna bak, mutluluk zaten yanına geldi. Bunu oradan al. Bunu orada gör. Gelecek gelecek bakacağız. Yani o tarafa doğru yürüyoruz. Elinden gelen gayreti göster. Çabanı göster. Ulaşırsın ulaşmazsın ama bil ki her gittiğin yerde, her aldığın mesafede mutluluk bir şekilde yanına geliyordur. Bunu görmüyoruz. Bunları görsek çok daha sağlıklı bir yerde duracak psikolojimiz. Ben de bunları söylüyorum. Ee, dinleyicilerimize teşekkür ediyorum bize katıldıkları için.
Evet efendim, bugün mutluluğun paradoksunu konuştuk kendi çapımızda. Umuyoruz ki siz de kendi içinizde bir takım şeyleri fark etmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Diğer içeriklerimize ulaşmak için bizi Instagram'dan Baba Kız Psikosohbet adlı hesaptan takip edebilir ya da w w w nokta psikosohbet nokta com adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.